Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Aydın Yayınlarından bir soru var. Protein sentezi ile ilgili. Bakalım arkadaşlar, D N A molekülü ile ilgili diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar kod çeşidi sayısı demiş. Kod dediğimiz şey ne arkadaşlar? D N A'daki üçlerin adı. Şimdi D N A'da arkadaşlar kaç çeşit nükleotit vardı? E, dört çeşit nükleotit var değil mi? Adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitleri var. Bu dört çeşit nükleotit arkadaşlar ne yapıyor? E, kod dediğimiz üçlü şifreleri oluşturuyor. Yani e, dört çeşit nükleotit arkadaşlar ne yapar bu şekilde? Kaç farklı üçlü oluşturabilir? dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dört tane arkadaşlar ne oluşturuyor? Kod ya da şifre oluşturuyor. Yani bu neymiş? altmış dörtmüş arkadaşlar. Kod çeşidi sayısı. Peki bu altmış dört tane kod ya da şifre ne yapıyor? Amino asitleri kodluyor değil mi? Peki kaç çeşit amino asit var arkadaşlar doğada proteinler yapısına katılan? yirmi çeşit amino asit var. Dolayısıyla arkadaşlar yirmi çeşit amino asiti, bakın burada altmış dört çeşit kod ne yapıyor? Şifre kodluyor. Dolayısıyla bunlar eşit değil. Tabii biri altmış dört, diğeri nedir? yirmi çeşittir. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Kod çeşit sayısı dedik ki altmış dörttür. E, amino asit çeşit sayısı yirmidir değil mi? yirmi çeşittir. Dolayısıyla bu bundan büyüktür. Doğru arkadaşlar. Kod çeşit sayısı altmış dört dedik zaten. Şimdi arkadaşlar kodon çeşidi sayısı. Ha. Şimdi D N A'da arkadaşlar ne vardı? Adenin, timin, guanin ve sitozin vardı. Yani dört çeşit nükleotit e, altmış dört tane üçlü oluşturuyordu. Yani altmış dört çeşit ne var? Kod var. Şimdi R N A'da ne oluyor arkadaşlar? Kodon dediğimiz şey R N A ya. R N A'da adenin, e, timin yerine urasil var, guanin ve sitozin var. Yani gene dört çeşit nükleotit ne yapıyor arkadaşlar? Üçlü oluşturuyor. Aynı şekilde dört çarpı dört çarpı dörtten yani altmış dört tane ne var arkadaşlar? Üçlü yani kodon var. Hatırlarsanız bir tanesi A U G e, başlangıç kodonuydu. Üç tanesi durdurucuydu. Ula Ali Ali, Ula Ali gel, Ula gel Ali. Bunlar arkadaşlar amino asit karşılığı yoktur. Bunlara biz ne diyorduk? Durdurucu yani stop kodonları diyorduk. Ama tabii ki şunu diyoruz. Bakın altmış dört çeşit koda karşılık ne var? m R N A'da altmış dört çeşit kodon var. altmış dört çeşit kodon var ama tabii ki kodonların hepsi ne yapmaz? Amino asit kodlamaz. Dolayısıyla arkadaşlar bu üç tanenin ne karşılığı yoktur? Bunlar arkadaşlar T R N A karşılığı yoktur. T R N A karşılığı yok. Yani antikodonu yok. Antikodonu yok. Mesela nedir? U A A değil mi? U A nedir? Kodon. E, A, U, U mesela bunun karşılığı o ya. Böyle bir antikodonu ne yoktur? T R N A yoktur. O zaman ne diyoruz? altmış bir çeşit ne var? Antikodon var.
üç tanesi durdurucu olduğu için antikodon veya tRNA çeşidi vardı diyebilirsiniz. altmış dört çeşit koda karşılık ne var? altmış dört çeşit kodon var. Kod dediğimiz şey ne arkadaşlar? üç nükleotit değil mi? İşte nedir? Timin, adenin, sitozin mesela nedir? Bir kod ya da şifre diyoruz buna. Nükleotitlerin oluşuyor tabii. üç tane nükleotit arkadaşlar bir kodu oluşturuyor. Bu da doğru oldu. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.